Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda Shorts videolarında da paylaştığım, YouTube üzerinden bulduğum yemeğin tarifini paylaşacağım. Aldığım yerde de ismini tam net olarak göremedim. Ama kıymayı sarma gibi sardığımızdan kıyma sarma diyebiliriz. Bol sebzeli, bol proteinli güzel bir yiyecek. İçerisinde ıspanağın ve mantarların kıymayla buluşması çok lezzetli bir oluşum oldu. Tarifimizi ilk önce bir demet kadar ıspanağı orta ince büyüklükte olacak şekilde doğramakla başlıyoruz. Doğradığımız ıspanakları altına açtığımız, sıvı yağ koyduğumuz tavaya alıp haşlama ve kızartma şeklinde pişiriyoruz. Ispanaklarımız pişe dursun. O sırada mantarlarımızı hazırlayalım. Mantarları dört yüz gram olacak şekilde yeterli olur. İnce uzunlamasına olacak şekilde doğrayalım. Mantarlarımız pişerken de bir yandan köfte harcımızı hazırlamaya başlayabiliriz. İlk önce maydanozları doğramayla başlayalım. Maydanozları çok ince olacak şekilde doğrayalım. Köfte harcında ağzımıza çok fazla takılmasın.
I, I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, for you,
Maydanozları doğradıktan sonrasında derin bir kaba altı yüz gram kadar kıyma, bir adet soğan rendelenmiş olacak şekilde, ek olarak maydanozlarımızı koyup üzerlerine karabiberimiz, pul biber, tuz ve kimyon baharatlarımızı koyalım. Bu baharatlardan sonrasında iki adet de yumurta kırıp iyice yoğuralım. Yoğurduğumuz köfte harcını bir yağlı kağıt üzerine ince bir tabaka olacak şekilde koyalım. Köfte harcımızın üzerine ise pişirdiğimiz ıspanakları yerleştirelim. Eşit alanda dağıtmaya çalışalım. Ispanakların üzerine ise pişirdiğimiz mantarları da koyabiliriz. En son ise rendelenmiş kaşar peynirini eşit olabilecek şekilde en üst katman olarak dağıtalım.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, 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 for you. Won't you let the light shine through?
Malzemelerimizi yerleştirdikten sonrasında yağlı kağıt yardımı ile harcımızı iç içe katlanacak şekilde katlayalım. İşlemi tamamladıktan sonrasında alüminyum folyo serdiğimiz tepsimizi alalım. Burada çok dikkatli olmaya özen gösterin. Çünkü ben bu işlemi yaparken Köfteyi elimle kaldırdığım zaman dağılmaya başladı. Çok zor toparladım. Dikkatli bir şekilde alttan destek vere vere yağlı kağıdından ayırdığımız köfte harcını tepsiye alalım. Bu işlemi de tamamladıktan sonrasında üzerine süreceğimiz sosu hazırlamaya başlayabiliriz. Küçük bir kaba iki yemek kaşığı salça, iki yemek kaşığı soya sosu, bir yemek kaşığı hardal, bir yemek kaşığı da balık koyup iyice karıştıralım. Karıştırdığımız harcı yerleştirdiğimiz köfte sarmayanın üzerine eşit miktarda olacak şekilde yayalım.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop.
Alüminyum folyo kullanmamızın nedeni açık olan kısımlar daha önce pişeceği için kızarıp yanma ihtimali olabilir. Eşit miktarda pişmesini istiyoruz. O sürdüğümüz harcın kızarması, yanması daha olası. Alt kısımlar çiğ kalabilir. Göz yanıltısı olabilir. O yüzden alüminyum folyo ile sarsak çok daha güzel bir şekilde pişiyor. Hazırlayıp sardığımız sarmamızı iki yüz derecede otuz dakika kadar pişirmeye koyalım. Pişirdikten sonrasında çıkarıp dilediğiniz şekilde paylara bölüp yiyebilirsiniz. Üzerindeki sos sayesinde çok lezzetli bir tat elde ediliyor. Ispanak ve mantar ete çok iyi uyum sağlamış durumda. Çok lezzetli bir karışım oldu. Her biri ayrı ayrı olarak birbirini tamamlıyor. Türkiye dışından kullanabileceğiniz, yiyebileceğiniz farklı tatlar arıyorsanız bu tarif tam size göre. Afiyet olsun.